Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün Aeonium Sun Cup'larımın saksı değişimini yapmak istiyorum. Böyle güzel sakin bir havayı yakaladım balkonda. Dedim hemen Serap koş, çık balkona, bu güzelliklerin saksı değişimini yap. Epey bir zamandır da aklımdaydı. Ee, hava güneşli, çok güzel ama e, aldatmasın sizler arkadaşlar. Şu anda yani hava durumu sekiz derece gösteriyor. Sabah üç derecelerdeydi. Şu anda sekiz derece. Tarih olarak da yirmi üç Ocak günü videoyu çekiyorum. Şimdi saksımız burada. Saksımın içerisine zaten strafor birazcık koyuyorum ki drenaj deliklerini tıkamasın. Toprak zamanla çamurlaşma yapabiliyor çünkü. Evet, toprağım her zamanki gibi yine hazır. Hemen şöyle bir miktar toprağımdan ekliyorum. Şöyle. Çok da güzelleşti. Çok küçüktü. Bunu ben Eminönü'nden almıştım geçen yıl. Yine böyle bu zamanlarda sanırım aldığımda. Böyle güzelce gelişti, büyüdü. Hatta bir iki tane arkadaşlarıma hediye bile verdim. Onlarınkiler de güzel büyümüşler. Bakın çok da güzel kalıp gibi çıktı. Tabii topraklar kuru. Kış mevsimindeyiz. Sulamayı oldukça oldukça azaltıyoruz. Çürümesinler diye. Ama bazen de sulama hususuna ne kadar dikkat etsek de çürüme oluyor, yani kaçınılmaz son. O da diyoruz ki artık bitkinin ömrü o kadarmış. Yani yapabilecek bir şey yok. Evet. Şöyle salkım saçak köklerini açtık. Çok da güzel bir tür bu arkadaşlar. Çok kolay büyüyen ve bir o kadar da gösterişli bir sukulent türü. Şurada bir tanecik bir kötü yaprak var. Onu almak istiyorum. Çok güzel, böyle kendi kendine yavruluyor. Bir miktar daha toprak ister. Şöyle. Bu da böyle ufacıktı. Bu rüzgarlarda geçtiğimiz hafta devrilmişti. Zaten saksında kırılmış içindeki saksı. Bunu da şöyle bir açalım.
Şu alt yapraklarını alacağım. Şu kırılanları almak istiyorum. Onlarla uğraşmasın bitki, onları iyileştireceğim diye kendini büyütsün. Tamam. Bunu bahçe marketten aldım arkadaşlar. Bunu Eminönü'nden aldım. Şundan bir tane daha vardı. Böyle küçük beş santimlik saksılarda bahçe markette görünce iki tane dedim yedek alayım. Biz öyle beğendiğimiz bir çiçeği gördüğümüz zaman yedeklerini de mutlaka araştırır bulur alırız. E, bunun bir tanesini kardeşimin eşi Selda'ya hediye etmiştim. Bundan bir tane yavru e, bizim üst kattaki Ayşenur'a hediye etmiştim. Onun da çok güzel gelişmiş, büyümüş. Geçen söylüyordu bana, abla çok güzel büyüdü benimkisi de diye. Şimdi bu büyük saksıyı aldım. Aeoniumlar birazcık derin saksı, büyük saksı seviyorlar. Burada daha da güzel büyür. Bir miktar daha toprak koyalım. Şöyle bir toprak seviyesini ayarladıktan sonra ekme işi kolay. Evet. Hı. Bu böyle dursun. Hemen toprağını koyalım. Saksı bayağı oldukça derin, iyice güzel toprak aldı. Böyle altı litrelik bir saksıydı bu. Bunu da şuraca ekelim. Daha sonra böyle bu yanlarındaki yavrulardan da bir iki tane alıp böyle ilkbahara girerken, şimdi kış döneminde köklenme birazcık zor olur. Birazcık değil, baya baya zor olur. Soğuklarda köklenme maalesef ki sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Evet, sakin güzel bir günü yakalamışken balkonda, hem etrafta sessiz sakinken, aman dilimi ısırayım. Bazen çok gürültü patırtı oluyor. Tam da böyle videoya başlamış oluyorum. Çok videoyu durdurup iptal ettiğim günler olmuştur. Yani çekemediğim günler olmuştur. Gerçekten YouTube'a video çekmek için bizlerin böyle e, nasıl diyeyim, daha izole bir hayata ihtiyacı oluyor. Ben öyle bir gereksinimim zaten, hani YouTube olmasa da o tarz sakin yaşamayı seven bir insan olduğum için. Evet, bu gayet güzel oldu. Şöyle bir birazcık bastırayım şuralardan ki iyice otursun kökü.
Vallahi şahane oldu. Çok güzel oldu. Saksıyla da bence uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şimdi birazcık da yakından da ben sizlere onu bir gösteri vereyim. Evet. Nasıl buldunuz? Ben çok yakıştırdım. Çok güzel oldu. Tabii ilkbaharla birlikte daha da güzel böyle gelişecek, büyüyecektir. Şu an için böyle olduk. Çok güzel. Bol bol yavru veriyor arkadaşlar. Çok çok güzel bir tür. Sizler de eğer Aeonium türlerini seviyorsanız bu güzellikten görürseniz bence bir şans verin, alın. Çok da pahalı da bir tür değil. Uygun fiyata satılıyor arkadaşlar. Yani kırk liraya, elli liraya bulunabiliyor. Bakar mısınız ne kadar güzel, böyle oradan da bir tane yavru vermeye başlamış. Evet, işte böyle bu da gayet güzel yerini buldu. Bir saksı değişim işini daha halletmiş olduk. Oldukça da derin bir saksı. altı litre dedim az önce değil mi ben yanlışlıkla, çok pardon. Ya bu en fazla iki ya da üç litrelik bir saksıdır. iki buçuk üç litrelik gibidir. Bazen ben de ne dediğimi şaşırıyorum yani. <laughs> Kusura bakmayın lütfen. E, yanıltmak istemediğim için insanları da. Ama yani büyük bir saksı, derin bir saksı. Oldukça da güzel. Artık bunun içerisinde köklerini salına salına daha da güzel gelişir. Balkonumda arzı endam eder. E, Aeonium Sunburst ismi de. Umarım ilk başlarda da yanlış telaffuz etmemişimdir. Aeonium Sunburst. E, çünkü çok karıştırıyorum. Benim bir tane daha Aeonium'um vardı. O bakayım, o da burada. Ha, bu da Aeonium Suncup. İkisinin ismini birbirine karıştırıyor olabilirim. Bu Aeonium Suncup, yani güneş kabı gibi bir şey olmuş oluyor Türkçesi. Çok güzel ama bu da çok tatlı. Tabii şu anda birazcık susuzlar. Kış dönemi olduğu için böyle sulamaya gerçekten çok dikkat ediyoruz. Bu da Aeonium Sunburst. Ya böyle hakikaten güneşi de andırıyor. Yani ismini hak eden güzellikler bunlar diyorum ben. Seviyorum Aeoniumlarımı, çok seviyorum. Bir de benim neyim vardı? Burada Aeonium kivim var. Kivi de şöyle gölgem düşmesin. Bakın orta göbekten başladı artık renklenmeye. Umarım yine o eski formunu bulur alır. Bir günde şey yaparız böyle Aeoniumların birkaç zaman sonra masaya yatırırız. Onların da böyle toplu halde sizlerle paylaşırım durumlarını. Evet. Şu ama şu çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunu da geçtiğimiz videoların bir tanesinde ismini yanlış söylemişim. Bir arkadaş, bir dost, e, onun ismi o değil aslında diye. E, ne demişim? Kalanchoe Mangini diye ben biliyordum. Gerçekten öyle biliyordum ismini. Ama o kadar yakın, o kadar yakın ki yine Kalanchoe longiflora. Mangini'nin yaprakları daha dümdüz geliyor. Benim bunun, yani Longiflora'nın yaprakları gördüğünüz gibi böyle tırtıllı. Böyle tırtık tırtık kenarları. Yani o kadar aynı aileden ki Sadece küçük bir isim farklılığı, yaprak e, yapılarında ufak bir farklılık var. Çiçekleri falan hepsi aynı arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, ben bu türü çok beğeniyorum. Bunu da ben bahçe marketten bir iki sene öncesinde sanırım, iki ya da üç sene öncesinde almıştım. Şöyle tek bir fide, tek bir küçük beş santimlik saksıda. Ondan böyle işte gördüğünüz gibi bu saksıya çoğalttım, ürettim. Keserek üretim yapıyorum. Ama şu anda tabii yapmayacağım. İlkbaharda niyetim odur ki bunu daha da böyle büyütmek, daha büyük bir saksının içerisinde daha güçlü bir görsellikle balkonumda böyle istiyorum. Çünkü gerçekten gördüğünüz gibi renge bakar mısınız burada? Yani nasıl diyeyim size, böyle bir şarabi bir renk. Hani ilk zamanlar böyle bir kırmızı oluyor. Sonrasında gitgide gitgide soğuk ve güneşi tüm gün aldıkça açık balkonda rengi böyle artık bordomsu bir hal aldı. Böyle çok tatlı bir renk oldu. Muhteşem güzel, nar gibi kızardı yani. Çok çok güzel oldu. İşte bu kızıllıklar, bu renk değişimleri de bizi bizden alıyor gerçekten. Hepsinde farklı bir görsellik. Bu zaten baharı yaşıyor benim bu Mammilla kaktüsüm, yani taç kaktüs, Mammilla kaktüs ismini bana çok çok soruyorsunuz arkadaşlar. Yani klasik bir kaktüs türüdür ama e, doğru bakım olduğu zaman, yerini, konumunu sevdiği zaman, toprağını sevdiği zaman demek ki böyle full açıyor ya da benim şansıma bu açıyor. Çünkü bir sürü arkadaş da bana yazıyorsunuz aynı kaktüsten, Mammilla taç kaktüsten benim de var ama sadece işte yazın açıyor, o da çok az açıyor diye söylüyorlar. O muhtemelen güneşi daha az aldığındandır ya da toprağının besin değeri düşmüştür. Onu da tekrar yükseltmek için mutlaka yanmış ahır gübresi, gübresi koymak gerekir. Koyun gübresi koyabilirsiniz. Solucan gübresini şiddetle tavsiye ederim. Bu hani ahır gübresi, yanmış koyun gübresini bulmak herkes için kolay olmayabilir. Aslında bulunuyor. İnternetlerde de satışları var. Ben görüyorum çünkü. Ee, ama solucan gübresini şiddetle tavsiye ederim. Solucan gübresinde nedir? Ayda iki kez gibi vermek gerekir. Onun besin değeri daha düşük bu dediğim gübrelere. Diğer gübrelerin besin değeri daha yüksek. Ee, sıvı e, hazır gübreler var. Onlardan da tabii alınabilir. Neden olmasın? Her şey denenebilir arkadaşlar. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. O kaktüsümü gerçekten balkonun maskotu oldu diyorum ben. Yani bu kendi aleminde takılıyor bu güzellik burada. Çok böyle hoş bir görüntü, bir arzı endam halinde. Ben onu zilli diyorum, zilli kız. Böyle bakar mısınız şu zillinin haline? Çıtır çıtır her yerimiz çiçek. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Bir saksı değişim videosu daha olmuş oldu. Benim de işim hallolmuş oldu ama daha yapacağım çok işler var. İşte böyle sakin güzel havayı yakaladığım an balkona çıkıyorum. İnanın ki hiç başka bir işlerle uğraşmayıp sukulentlerime, kaktüslerime hep bir bakım, hep bir elim üzerlerinde. Öyle yani. Muhtemelen sizler de aynen benim vaziyetlerimdesinizdir. İşimiz bizim hiç bitmiyor ama bunlar da tatlı telaşlar, tatlı güzel işler. Bizi oldukça mutlu ediyor arkadaşlar. Evet, kanalımı izlediğiniz, güzel yorumlar yaptığınız için hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.